Yakınlarına hem de polise, askere, vatandaşa e, çay olsun, yemek olsun. Ne
Yani her gün genç kızlar olarak yaklaşık üç yüz, bir de kadın kolları var bunun, işte şube gönüllü kısmı var.
Yani dört yüz elli beş yüz arasında bir gönüllümüz oluyor.
Aynı dört yüz elli beş yüz civarı gönüllü aktif olarak sahada çalışıyor.
Zaten de
Kaç, o daha bitmemiş, çok kalmış.
sekiz kişi daha var enkaz altında.
Yani şey, çalışma çok kalmış mı?
Yani işte o şeyler bittiği zaman kaldırılacak da o sekiz kişi e, henüz enkazına ulaşamamışlar.
Diyarbakır'da sizin çalışmalar halen devam ediyor değil mi?
Evet, evet, devam ediyor.
Çadırlar, enkazların o bir tanesi bitmiş. Evet.
Tabii bir tane işte devam ediyor. Aşevinden ilk gün biz e, dışarıdan gelen yemek e, vermek isteyen vatandaşlarla birlikte bir elli beş bin tane yemek dağıttık. Ondan sonra kısmen azaldı. Şu anda bir yirmi civarı, yirmi bin, yirmi beş bin civarı yemek çıkartıyoruz.
Günlük.
Devam ediyoruz.
Tüm S T K'lar organizeli bir şekilde parça parça verilecek.
Evet.
Ondan sonra takip edilecek. Yoksa herkes kendine biri kendine ekmek götürüyor. Hatta bizim mesela arkadaşlarımız diyor tırlarla geliyor diyor döküp götürecek, döküp gidecekler.
Evet, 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 evet.
Yani bu iş biraz gönüllü olmak lazım.
Doğru.
Yani gerçekten gönül vermek. Ben bu insanların kimin ihtiyacı neyse ihtiyaca göre şey yapmak lazım.
Doğru.
Çoğu mesela bize diyordular biz yardım edeceğiz diyoruz bir dakika dur. Ne eksiğimiz var ondan sonra biz sana dönüş yapalım. Arıyorduk işte çocuk bezidir dediğin o spesifik özel şeyler var, ihtiyaçlar vardı.
Evet.
Biz ona tek tek tespit ediyor. Ondan sonra dönüş yapıyorduk. Arkadaş bu bu eksiklikler var ona göre.
Birlikte çalışmalar yapıyoruz.
Tamam bakalım görüşürüz.
Haberiniz olsun. Yani siz bir daha şey yaparsınız.
Nasılsınız? Durumunuz nasıl? İyisiniz? Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Buyurun.
Durumunuz nasıl? Bana biraz...
İlk başta millet heyecanlandı, böyle ağır bir şey yaptı.
Aynen.
Çalışmaya girdi. Yırtındılar vallahi, herkes gayretinin üstünde bir şeyler getirmeye çalıştı. Şu an biraz durulmuş.
Evet.
Fakat yardımlar devam ediyor. O çalışmalar zaten durmuyor, aksamıyor elhamdülillah.
Yani asıl bu ağır hasarlı binalar yıkıldıktan sonra sorunlar ortaya çıkıyor.
Yani o şeyin ağırlığını hissediyoruz. Çünkü milletten hem telefon olarak hem kendilerinin mesela baktık ki çok yığılma oluyor.
Evet. Tabii tabii.
Biz de şey yaptık tedbiren. Dedik hani bize belgelendirin. Hani E-Devletinizden veyahut mesela bu şekil gelin ki hani biz şey yapalım.
Tabii.
Çünkü bunu istismar edenler oluyor. Hani keyfi gelip adam geliyor diyor bana bebe bezi ver, bebe sütü ver, bilmem maması ver.
Öyledir.
Ya diyorum kardeşim tamam da ya bu fakirin hakkıdır, depremzedenin hakkıdır. Bana belgelendir, ben sana yardımcı olayım, zaten benim işim budur. Elhamdülillah mesela koordineli çalışan dernekler, vakıflar mesela bu işte daha şey. Ve çok hani bize de dönüyorlar sonradan.
Evet. Evet.
Mesela az önce bir tanesi aradı, dedi Almanya'dan şahsi mesela onlar şey yapıyorlar. Adıyaman'a epey şey getirmişler, dağıtmakta sıkıntı yaşamışlar.
Hı.
İstiyorlar ki Umut Kervanı'yla birlikte koordineli çalışalım.
Hı.
Mesela bilgileri gönderdi koordinasyona. Dedik hani mesela siz iletişime geçin.
Tabii.
Yazıktır. Mesela orada heba olacak. Dağıtmasını bilmeyecek. İşte kontrollü bir şey olsun diye.
Yoktur.
Yani böyle talepler çok geliyor. Elhamdülillah biz de yönlendiriyoruz. Tarafta depomuzdur.
Hı.
Mesela takviye yapıyoruz. Tabii fazlalıkları gönderiyoruz.
Hı.
Elimizde mevcut olan.
Diğer depoya. Allah yardımcınız olsun. Allah yardımcınız olsun. Allah temizi kabul etsin.
Nasılsınız? Durumunuz nasıl? Ondan sonra zaten e, tüm binalarda arama çalışma bitmiş, sadece bir galeride. Bence o da bugün biter. Yani yedi bine yakın ev acil yıkılması gerekiyor. Görüşürüz. Allah razı olsun. Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun.
Eyvallah.
Ateş ölçer gönderdi ama dijital tansiyon aleti istiyoruz.
Bu şey direkt e, takılan.
Ha, direkt takıyoruz ya onlardan.
Tamam. Allah size güç kuvvet versin. Eyvallah. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Belli oldu mu hasarlı mı değil?
Daha e, gelmişler bakmışlar, daha belli değil. Evet, daha belli değil.
Daha belli değil. Ee, Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Rabbim beterinden korusun.
Sağ olasın. Amin, amin.
Sizin evde sıkıntı var mı?
Hadi. Vallahi evde derhal biraz şey, telefona baktı internette, dedi biraz var.
He. Az hasarlı.
Vallahi dedi var.
Azsa bir şey olmaz.
Ya,
Hafif hasar diyorlar, ona bir şey olmaz inşallah.
vallahi dedi var ama bilmiyorum. Ben yedi sefer bağlarda var, bir de burada var.
Bağlarda mısınız yoksa şey? Bağlar. Ee, Allah muhafaza eylesin.
Sağ olasın. Allah
Allah.
Bizimki de bağlardadır ama hastalıdır, biz korku içine girer valla.
razı olsun.
Sizin hasarlı mı çıkmış?
He.
Allah beterinden korusun.
Bunun,
Canınız, sağlığınız yerindeyse her şeyden önce o.
bunun karşında bir bina zaten boşaltmıştı.
Hmm.
Bunun binası da egli olmuş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam başım.
Abi kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Nasılsınız? Geçmiş olsun. Allah razı olsun. Allah beterinden korusun. Ev durumu nasıl?
Ev durum kiracıydı, ben dışarı çıkartıldım.
Evet, şu an çıkmışsınız.
Ben çıkmışım arabada, bir haftadır arabadayım.
قدري قدر كاري وين بيخ دينما أبا engelli.
Dur ben geleyim bir ziyaret edeyim.
Vallahi gel, eyvallah ziyaret edersin sen.
Ben bir göreyim, eyvallah.
E, kurban olayım sana.
Ee, sar hastalığı var.
Eyvallah.
Sarı hastalığı bir de özürlüdür.
Başı yoktur ha.
Bekçe yetmiş şeyi de var, raporu da var.
Ser etine harrot keve.
Ee, Allah yardım etsin. Sizin sıkıntınız var mı ablacığım?
Nikah سی
Mesela
Onu şey yaptım, ilaç verdim, dedim hani çok ses mes çıkarmasın.
پنج سال عمری نه نخوش و ناف جیادات سکنه.
ilaç sıkıntınız, bu tarz bir şeyin sıkıntınız var mı şu an?
Valla annem buradadır. Hani ben şimdi yanına geldim, gidiyoruz böyle.
He.
Annem ne ihtiyacınız varsa
Annem de hani
Vallahi
söyleyin.
gerekiyorsa.
Yani bir sıkıntı, bir eksiği varsa biz dedik sizi ziyaret edelim.
ihtiyacı ez ana ava qola mola keske kuruş ki pere
He doğrudur, Allah razı
Gücümüzden,
cevam datın
olsun.
elimizden ne
He
ezam jera
geliyorsa gücümüz
doğrudur, doğrudur.
bisküvitekî bikirim bînim.
nispeten dedik size yardımcı olalım.
Ew jî xwarinê dixwaze wek
Allah hayırlı şifalar
Bir
sebiya digirî ha.
versin.
annemle her dakika yaşayan odur hani
Digirî tişta
He,
annem daha iyi bilir.
dixwaze.
kaç yaşında? Amin. Siz nereden gelmişsiniz?
Ben Cengizler Caddesi'nde oturuyorum.
Cengizler Caddesi'nde mi oturuyorsunuz? Ee, Allah yardımcın olsun. Allah kefaret kılsın. Büyük bir musibet atlattık. İnşallah buna da bin şükür.
Buna da çok şükür.
Buna da bin şükür.
Çok şükür.
E, nice insanlar var. Mesela şu an Adıyaman, Kahramanmaraş'ta hala enkaz altına müdahale edilmemiş.
Doğrudur.
Çok zor durumdadırlar. Ee, sizin ev durumu nasıl?
Vallahi bant çekmişler, bırakmıyorlar.
Ee, ağır hasarlı yani.